Güzel bir sürpriz oldu. Ee, organizasyonu yapan, düşünen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Evet, sigortacıdan dönerci olur mu? Rabbim istedikten sonra oluyor demek ki. Çok e, zor bir serüvenin arkasına daha dün gibi on yılı düşündüğünüz zaman insan ister istemez duygulanıyor. Cümle e, kurmakta da bayağı bir zorlanıyoruz. Rabbim nice onuncu yılları hep beraber nasip etsin. Her zaman ifade etmiş olduğum gibi bu noktalara gelebildiysek zafer ekiple kazanılır. Biz iyi bir ekibiz. Herkesin çok büyük emekleri var. Şahsımda tüm ekibime çok teşekkür ediyorum.